ama Nutella başlayalım sonra. Rui Çenet'i izleyelim. Aslında aylardır süren bir tartışma var. İddia şöyle. Bazı rapçiler sosyal medyada şarkılarını suni bir şekilde reklamla yayıyor. Ve daha sonrasında yüksek oranlarda botlar basarak sanki şarkı sosyal medyada yayılmış Ama. ve doğal bir şekilde dinlenme gelmiş gibi gösteriyor. Peki bu doğru mu? Bilmiyorum. Rap piyasasına genel Az olarak bakalım. hakim değilim. Ve sadece belli başlı rapçileri dinliyorum. Bu yüzden bu sorunun cevabını alabilmek için bot basarak baştan bir rapçi piyasada ayıplamaya çalışacağım. Bunun için gerekenler beat, sözler, stüdyo, rapçi ve iyi miktarda reklamla bot izleyici. Bakalım gel gerçekten bu yöntemleri kullanarak piyasada yer edinmek mümkün mü? Ama oh. öncesinde Luther seni yine ve yeniden uyarıyor. Yüklediğiniz videolara, şarkılara veya benzer... alıyorum. seni uyarıyor ya. Bir içeriklere bot atarak suni izlenmeler almak platformların politikalarına göre suçtur. Toplumsal olarak etik değildir ve realitede size... Bence bu eee... şeyde de hukuksal olarak da bir suç olması lazım. Bunu yayıncı yapıyorsa, biri yapıyorsa, Instagram'a influencer yapıyorsa, bu sadece e, rapçilerle alakalı bir durum değil ki. Adamlar istatistik verip, ondan sonrasında e, sponsorluk vesaire falan oluyor. He, tabi bazı alıyor markalar, be. bazı markalar işi içini bildiği için adam anlıyor zaten bot olup olmadığını tabi ama bazıları da anlamıyor ama alıyor alan var yani. yani. Yine ne sesleri geliyor? Amına kodumun yerine ne Ne sesleri geliyor yine ya? hiçbir şey kazandırmaz. Bu videoda kullanılan şarkıya deney amaçlı bot atılmış olup şarkının üzerinden maddi bir gelir kovalanmamıştır. Videonun sonunda da şarkı Spotify'dan imha edilmiştir. Son olarak bu deney platformu hiçbir rapçiyi veya piyasada bulunan diğer kişilere hedef almamaktadır. Ben Luther ve hadi hazırsa YouTube'u daha iyi hale getirelim. Bu işleme başlamadan önce ilk eksikleri tamamlamamız gerekiyor. Her şeyden önce birisi rapçi olmalı. Ben mi? Hayır ben biraz takipçisi olduğu için anlamadığı işleri atlayıp ototüm basarak Optimus Prime olmak istemiyorum. Bizi profesyonel ol. Ben isterim ya. Olmayan ne? ama ucundan da olsa Baba bu işlerle yani. uğraşmış biri lazım. O kişi arkadaşım Tun olacak. Önceden amatör olarak raple uğraşmış biri. Açık konuşmak gerekirse amacımız iyi bir şarkı yapmaktan çok piyasada tutulan şarkılara benzemesi. Önce basit bir beat alalım. Yani. Aynen Güzel. böyle bir şey olabilir. Şimdi de kolay ve eski sevgiliye sallanan sözler. Mesela şu şekilde. Olmaz bebeğim olmaz. Senle benden daha. Olmaz bebeğim olmaz. Attım vitesi son gaz. Şimdi sakın beni arama ulaşılma Oğlum baranı mı? Bir de yine eski sevgiliye sallayan bir kapak fotoğrafı yaparsak yani fena değil gibi. Bir de stüdyoda kaydını alıp düzenlemesini yaparsak bitti bu iş. Tamam dinleyelim. Kırpardığıma bakmam özür dilerim ama seninle Şimdi şarkıyı alalım. Bence gayet yeterli. Şimdi karşılaştırmaları daha güzel yapabilmemiz için olay şöyle ilerleyecek. Şarkıyı yayınladıktan sonra hiçbir şey yapmadan 3-4 gün bekleyeceğiz. Ve normal akışta nasıl bir sonuç verdiğini göreceğiz. Daha sonrasında TikTok ve Instagram'da orta miktarda bir reklamlama yaparak bize ne kadar stream getirdiğine bakacağız. Ve son olarak da 50 bin bot basıp reklamın da dozunu yükselterek bizi ne kadar ileri götüreceğini göreceğiz. Evet. Başta her şey çok basit. Şarkıyı yükledik ve beklemeye başladık. Birinci gün 2 dinlenme. Hı. Ben ve Hadi buyur. İkinci gün iki dinlenme. Yani kimse. Üçüncü gün toplamda dört dinlenme. Mi? Diğer iki kişiyi bilmiyorum bile kim dinledi? Hiçbir şey yapmadan random bir hesapla atacağın şarkının sana kazandıracağı stream ortalama bu. Peki biraz TikTok, biraz Instagram'da reklamlamaya başlarsak nasıl bir yayılım gösterebiliriz? Bunun için iki grup Selam belirledik. <laughs> futbol edit tayfası ve TikTok'ta az oynatan dans eden tayfa. Sizi sevmiyorum. Bunu belirtmeliyim. Ve iki tarafa da belli oranlarda reklamlar verdik. Dansçı tayfaya normal şarkıyla video çektirirken <laughs> futbol tayfa için ise daha remixli bir reklam paylaştırdık. Ve günü sonunda futbol tayfa bize şöyle bir etkileşim sağladı. 100 beğeni, 400 beğeni, 500 beğeni, 30 beğeni, 7 beğeni gibi gidiyordu. Fakat bir video 710 bin izlenerek Abi, 76 buyur. bin beğeni almamızı sağlamıştı. Yorumlarda da şarkının ismini soranlar hatta cevap verenler de vardı. Daha sonrasında ise dans eden ve ağzını oynatan hanımefendilere birkaç reklam verdik. Tamam ufak bir izleyelim. Ama seninle olmam özür <laughs> dilerim. Olmaz bebeğim olmaz. benden daha olmaz bebeğim olmaz. Hayır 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 sen de bu reklamların sonrasında bir bağlantımız olmayan kişiler de bu şarkıyla videolar, fotoğraflar, editler paylaştılar. Yani verdiğimiz hafif bir reklam yine hafif bir karşılık alarak yeterince tatmin etmişti günün sonunda. Takribi bir haftalık sürede şarkı toplamda 4 dinlenmeden 2319 dinlenmeye çıkmıştı. Yani yeni çıkmış ve hiç takipçisi olmayan biri için gayet iyi bir stream diyebiliriz. Peki ya hem izleyicileri de işin içine sokarak reklamları arttırdığımızda ve bir de bot dinleme bastığımızda durum nasıl olur? Bilmiyorum, hadi deneyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bir sorun var. Sayfa yüklenmiyor. Platformdan bam mı yedik diye düşünebilirsiniz. Ama hayır, sorun daha basit. İnternet çekmiyor. Eğer sen de benim gibi bu durumlardan sıkıldıysan <laughs> neler <açıklamada. gülüyor> Evet, şimdi her şeyi full paket deneme zamanı. Bot basılacak, işin içine takipçiler de dahil edilerek reklamlama yapılacak ve şarkının olabildiğince yayılması sağlanacak. Ben e, tahminimi söyleyeyim, max bence 50-60k falan olur diye düşünüyorum. Peki sizin suçladığınız isimler bu reklamlamayı da botu da bu sektördeki şirketlerin yardımıyla ve çok büyük paralarla yapıyorlar. Biz ise bu videoda maksimum 20-30 bin lira falan harcayabildik. Yani buradaki kıyası Oo. ilk sonuçlarla yapacağız ve yarayıp yaramadığını o şekilde anlayacağız. Matematik i̇lk önce sistemi tam yapamadım. olarak kurmalı ve detaylandırmalıydık. Özellikle reklam kısmından bahsedelim ediyorum. Reklam işini daha da ayrıntılı hale getirmeli. Çünkü artık takipçileri de kullanabileceğim. Ayrıca videolarda siz de olmak istiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ocak ayındaki videoda da baya bir kalabalığa eş zamanlı şekilde ihtiyacım olacak. Neyse, 1. Bir, bir story atarak insanlara kişisel hesaplarından bana yardım etmelerini istedim. Burada amaç şuydu. İnsanlar kişisel doğal hesaplardan şarkıyla story'ler atacak ve reklam isti vermeden doğal bir yayılıma katkıda bulunacaklardı. 2. TikTok'ta ağız oynatan ve dans eden kardeşler için bir topluluk attım. Buradaki amaç ise TikTok'ta büyük paralar harcamadan doğal bir şekilde yine bir yayılım göstermek. 3. Instagram ve TikTok sayfaları olan takipçilerden de edit yaparak şarkıyı bu editlere entegre etmelerini istedim. Bu sayede farklı bir yayılım daha gösterecektik. 4. Kendim de bir Instagram ve TikTok hesabı açarak bana yollanan edit ve videoları sürekli olarak paylaşıp ekstra bir yayılım göstermeye çalışacaktım. Bot konusunda aslında birkaç kere sıkıntı çektik. Çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Ama gündemde olan benzer tarzda daha doğal duran bir bot sistemi keşfederek oradan satın alımı yaptık. Toplamda Nerede Ve bot aktive olmaya başladığında takipçiler kendi hesaplarından doğal storylerle şarkıyı paylaşmaya başladı. Dans videoları da aynı zamanda TikTok'ta ve Instagram'da paylaşılmaya başlarken bu şarkı için dans ekibi bile bize bir koreografi hazırladı. Bakmam, özür dilerim. Daha seni Yani her kesimden insanlar her yerde olmalıydık. Tabi bu süreçte ben de elime ulaşan bu dans videolarını iki hesabımda düzenli olarak paylaşarak sürekli şarkının aktifliğini korumaya çalıştım. Bu sayede yüzlerce atılan story, bir o kadar dans videoları, benim paylaşımlarım ve botlar derken bir haftanın sonu. Süremiz yine kısıtlıydı. Sadece bir haftam vardı. En başta hiçbir efor sarf etmeden sadece şarkıyı yüklediğimde max 4 dinlenmiştik. Sadece reklamlama yaptığımızda ise 2319 dinlenmeye kadar çıkmayı başarmıştık. Reklam ve botu birleştirdiğimizde ise toplamda 61 bin dinlenmiştik. Ben ne yapayım ben mi bu piyasadayım amına koyayım? Dinlenmeyi gördüm. Yani takibi olarak dinlenme 6 kat arttı ve 11.000 bin dinleyiciye çıktı. 82 kişi ise şarkıyı playlistine eklemişti. Ya gel kardeşim bize sor bu videolardan önce ya. Şimdi genel bir değerlendirme yapalım. Son kısımda yaptığımız reklamlama ile mi bu dinlenmelere çıktı? Yoksa bot gerçekten de algoritmayı tetikleyebildi ya, mi? Onun ne... oğlum niye izleyeyim videoyu bir daha izleyeyim sizde manyak mısınız ya? olarak bilmiyoruz. Ama kendi çıkarımlarıma göre baştaki reklamlamamızda 2000 küsur dinletirken ikinci reklamlamada bunu 11 bine reklamların tek başına çıkartması pek mümkün gelmiyor. Evet, daha fazla paylaşım yaptık ama ilkinde de 70-80 binlerde beğeniler alan ve 1 milyona yakın görüntülenen editlerimiz vardı. Fakat gün sonunda yalnızca 2000 civarı bir stream sağlamıştı. Bu sebeple 11 binlik dinlenmenin en azından %50'sinin botu sağladığını düşünüyorum. Yani evet, bot basımı reklamsız bir şekilde bile sizi algoritmaya az da olsa atabiliyor bence. Ama neyse ki sistem eskisi kadar basit değil. Botları gün sonunda platform öyle veya böyle algılayıp hesabınızı kapatabiliyor. Burada editteyken bir bölüyorum. Şarkının silinmesi için talep oluşturmuştuk ve silinmesi birkaç gün bulacağı söylenmişti ve ben editi yaparken şarkı silinmeden önce Spotify botları algıladı ve şarkıdan önce botları sildi. Yani... E güzel. Yani bu yöntemin de sonunda evet, aslında sistem botları bir şekilde yakalayabildi. Hadi devam edelim şimdi kamu Zaten spot falan yapacağım. Bu süreçte bot silinme olayını maalesef yaşadık. Bot basmanız kariyerinizin daha başlarında sağlam bir zemin asla oluşturamamanızı sağlar. Ve er geç ortaya çıkar. Etik ve hak yeme kısmına değinmiyorum bile. Biz de şarkı hiçbir gelir elde etmeden Spotify'dan kaldırdık. Eğer şarkıyı dinlemek isterseniz hem normal haline hem de remix haline açıklamadan ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım. Evet. Man. Yani arkadaşlar İyi gördüğünüz değil. gibi ya. Sandık bot atacağız. Şimdi. Yani bot yokmuş. İlker sen de varsa kanka o zaman sen yap.